Herkese merhaba. Bugün sizlerle kendi yaptığım nemlendiricinin yapılış aşamalarını paylaşmak istiyorum. Nemlendiriciyi yapmadan önce içindeki malzemeleri sayıyorum. Su ve yağlar var. Normalde su ve yağlar birbirine karışmadığı için bunların birbirine karışmasını sağlayan Vegwax diye anılan emülgatör diye bir ürünümüz var. Bu emülgatörün görüntüsü şu şekilde, toz halinde, granüller halinde. Bundan dokuz gram. Suyumuz var, deiyonize su yetmiş gram. Eğer deiyonize suyunuz yoksa çaydanlıkta kaynamış, soğumuş sudan kullanabilirsiniz. Shea butter var. Ee, biraz tereyağı kıvamında bir yağ. Hindistan cevizi yağı sıvı halde de olabiliyor ama bunun içinde kullandığımız daha katı formu. Şu an ben videoyu Haziran ayında çekiyorum. Daha hala katı formunda. Avokado yağı, bunun da sıvı hali var. Ee, ama bizim kullandığımız e, yine tereyağı kıvamında bir yağ. Zeytinyağımız var. Koruyucu C P on var. Malzemeleri sayarken esansı göstermeyi unutmuşum. İstediğiniz bir esanstan bir veya iki gram, istediğiniz yağ, kokulu yağlardan da olabilir tabii ki, bir veya iki gram nemlendiricinizin içine ilave edin çırparken. Sıvı yağ, koruyucu ve esans hariç diğer malzemeleri hepsini karıştırıyoruz. Vegwax'ımız vardı. Suyumuzu bunun içine ilave ediyoruz. Soğuk suyumuzu. Shea butter ilave ediyorum. Hindistan cevizini, yağını, Hindistan cevizi yağını ilave ediyorum. Avokado yağımızı ilave edelim. Bu kadar. Bunların hepsini mikrodalgaya koyacağız şimdi. Karıştırdığımız malzemelerin hepsini mikrodalgaya koyuyoruz şimdi. En düşük ayarda beş dakika mikrodalgada tutacağız. Mikrodalgası olmayanlar benmari usulü eritebilirler.
Mikrodalgaya koyduğumuz malzemeleri çıkardık. Yağlar erimiş. Şimdi onu bir blenderla karıştırıyoruz. Bunun iyice karışması lazım. Şöyle gösterebilirsem. Karıştırıp daha sonradan otuz dereceye kadar ılıtmamız gerekiyor. Yağlarımız ılıdı artık. Mikrodalgadan çıkardık, çıkarmış, çırpmıştık onu. İçine zeytinyağını ilave ediyorum. Önceden tartmıştık zaten. Koruyucuyu ilave ediyorum. Ve esansı ilave ediyorum. Şimdi tekrar blenderla çırpıyoruz. Biraz etrafı kayıyor. Güzelce çırpıyoruz ki hepsi birbirine karışsın. Bunu bu haliyle kullanabiliriz. İstersek alıp elimize sürebiliriz. Şimdi daha sı-, biraz sıvı halde, biraz sonra bu donabiliyor tabii ki. Daha koyu bir kıvama geliyor. Biz şimdi bunu çırptığımız haliyle küçük minik kavanozlara boşaltacağız. Kreminiz, nemlendiriciniz hazırlanıp bittikten sonra içine E vitamini ampullerinden kırarak onu ilave edebilirsiniz. Hepsini birlikte karıştırırsınız. O şekilde kullanabilirsiniz. Hazırladığımız kremin içine istersek E vitamini ampullerinden kırıp daha besleyici bir hale getirebiliriz. Şöyle bir E vitamini ampulüm var. Ben bunun ağzını biraz önce çizmiştim.
Bunu kremimizin içine boşaltıyorum. Tekrar çırpıyorum. Kavanozlarımıza boşaltabiliriz artık. beş mililitrelik şöyle minik kavanozlara boşaltıyorum. Bakalım ne kadar gelecek. Sanırım üç buçuk kavanoz falan. Bardağın içinde de az bir miktarda kaldı. Bu minik kavanozlardan üç buçuk kavanoz nemlendiricimiz oldu.
Nemlendiricinin içine koyduğumuz yağları, yalnızca yağları mikrodalgada eritip herhangi bir kabın içine boşaltarak yalnız masaj yağı olarak kullanabilirsiniz. İçine su girmediği için emül-, emülgatör girmesine de gerek yok. Yalnız bunlar bu şekilde olduğunda biraz daha yağlı yağlı bırakıyor. Normal günlükte kullanmamız daha zor. Eğer su ve emülgatör ilave edersek içine daha nemlendirici kıvamında her zaman kullanabileceğimiz şekilde oluyor. Nemlendirici hazırlanıp bittikten sonra içine biraz daha su ilave ederek bunu biraz daha sıvı hale getirebiliriz. Losyon olarak da kullanabiliriz.
Kremimizin kıvamı şu şekilde.